iki bin on yedi benim hayallerime bir kapı açtı. Kaleme aldığım ilk romanımın heyecanı taşıyorum hala. İkizim romanı ikiz kız kardeşlerin çok merak edilen dünyasını sunuyor size. Sevda sadece erkek ve kadın için midir? Bir karındaş, kardeş sevgisine tutulamaz mı? Bilinmez olan ikizliğin sırrı tüm duygularıyla satır satır, hece hece bu kitapta. Değişik bir sevdanın kanatlarını yakaladım ve yaşadım. Ömrüm sana ömür, nefesim senin de nefesindir. Neşen baharım, hüznün kuyumdur. Sen elimin değil, yüreğimin kınasıydın. Sen bende bir sancak, tek sığındığım bayrağımdın. Kitabın konusuna gelince, bir sevda düşünün, karındaşlıkla başlayan, sonra ona saf bir aşk ekleyin, tutkuyla devam eden. Var olmakla yok olmak arası seçimler dahil olsun yüreklere. Sonucu mu? Onu da okuyup da öğrenin.